Onsuz zaman geçmiyor. Her şey anlamsız geliyor. Sanki nefes alamıyorum. Sanki kocaman bir boşluk içindeyim. Hiçlikte kaybolmak istiyorum. Bomboş, anlamsız geliyor her şey. Özlüyorum. Görmek, konuşmak, kaybolmak istiyorum. Nefesini içime çekmek, sonsuzluğunda kaybolmak istiyorum. Kalbimi hissetmiyorum. Sanki yaşamıyorum. Sanki hep var ama hiç yokmuş gibi. Onsuz geçen her saniye acı veriyor. Sadece sarılmak ve nefesini içime çekmek istiyorum. Sarılmak, kalbini hissetmek, nefesini içime çekmek. Sonsuzluğunda kaybolmak.